Şevkat seninle korumacılık oynamıyor. Seni gerçekten korumaya çalışıyor. Kaldı ki bunu öyle bayıla bayıla da yapmıyor. Bil istedim.
Biliyorum. Bunu söylemeye mi geldin?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hayırdır?
Şu adresi soracaktık ya.
Şevkat kaç kişiler lan?
5 kişiler kardeş. Bir tanesi alt yola indi. Üzeyir, Merdan. Siz alt yola inin. Miço'yu da tehlikeye sokmayın. Dikkat edin, onu da alın yanınıza. Selo sen de şu arkadan devam et kardeş. İleride buluşuruz. Hadi. Hadi dikkatli hadi. Kardeş bana bak.
Kimsin lan?
Ya ne olur bak oturur bir kenardan izlerim ya şöyle. Ha?
Yürü git la başımdan.
Ya olmadı şu maskelerden ver bir tane takayım ben de takılayım size. Ha?
Yürü git başım.
Olacağı oraya. Gel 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 getir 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 lan getir.
Abi gel biz mi oynayalım ya? Oynasın abicim gel. Abi oynar mısın? İleri kaldır.
Oğlum manyak mısın sen? Ne işin var burası?
Gel abi. Hadi abi ya. Oyna oyna abi oyna. Hadi hadi.
Bana bak sen gel benimle. Şunun arkasından dolan. Benim arkamda bekle. Çabuk. Hop hop kıpırdama polis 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 in aşağı in in geç şöyle in aşağı in geç.
Ekipler geliyor amirim.
Tamam Selami komiserim. Dön arkana dön daya kolları daya kolları dön.
Aç aç aç.
Daya kolları. Yalnız Selami komiserim farkındaysan bu polis numarası her seferinde yiyor ha.
Bu ne kadar ağır lan?
Götür yavaş. Yavaş.
Evet. Bunu ve birkaç şey daha söylemeye geldim. Sen insanları parmağında oynatmaya çalışan, onları yönlendirmeye çalışan birisin. Yani bunu hak olarak görüyorsun kendinde. Ama Şevkat senin oyuncağın değil. Ona bu şekilde davranamazsın.
Mola ver biraz canım benim. Seninki işi bıraktı gitti zaten.
Ha. İyi. Yani bilmiyordum.
Camı benim kırdığımı anlayınca sinirlendi, çekti gitti. Enteresan bir adam bulmuşsun. Ama belli ki seni çok seviyor.
İyi tamam o zaman. Yani konuşacağımız başka bir şey kalmadığına göre. Aa, biri içeri girmeye çalışıyor.
Dur, saklanalım. Gel. Ay yok yok. Ne tarafa gel gel gel.
Koş!
Koş koş.
Kıstırdık, çabuk gel çabuk.
Esin, neredesin kız?
Şevkat!
Hadi bir çay demle, gözünü seveyim. Vallahi aksiyon hararet yaptı ha.
Ben de onu çok seviyorum.
İşi gelmiş la adamın.
Babam çok teşekkür etti. Selam söyledi. Ayrıca ben de çok teşekkür ederim. Al, bu senin.
Yok, istemem. Biz babanla bir ay diye anlaştıydık. Ayrıca bu ihale mevzuları da henüz kapanmış değil yani.
Baskını azmettiren yakalandı. Artık ortada bir tehlike de kalmadı. Hem babam borçlu kalmayı sevmez. Çeki alsın, isterse çöpe atsın dedi.
O zaman biz de büyük sözü dinleyek.
Size mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz Alya.
Görüşürüz.
Güle güle. Borcumu ödediğin için çok teşekkür ederim.
Kutlayalım mı bunu? Şöyle dostlara bir ziyafet verelim ha?
Sen bilirsin. Ama ondan önce yapmamız gereken daha önemli bir şey var sanki. Nikah için gün almayak mı?
Şimdi mi?
Parola.
Ne parolası lan?
Aferin bildin.
Gel bakalım gir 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 gir.
Sen
Geçmiş İsmail al bakalım.
usta sen parolayı hakikaten ne parolası lan mı yaptın ya? He? Yani herkes tahmin edebilir bunu, çok basit.
Oğlum senin aklın ermez bu işlere be ya. En basit şeyi parola yapacaksın ki kimsenin aklına gelmesin oğlum.
Sen doğrusunu bilirsin de bu göz altların nasıl kızarmış senin, kızıl pandalara dönmüşsün.
Pandaların da nefsi tükeniyor değil mi İsmail? Vallahi çok güzel espri yaptım, cuk diye oturdu be ya. Uyuyamıyorum geceleri, hiç uyuyamıyorum. Gözlerimi kapadım, ha kabuslar görüyorum. Bak şimdi böyle sıçrayarak uyanıyorum her gece be ya.
Yapma ya.
Ne zaman gözümü kapatsam gözümün önünde Şevkat beliriyor. Oturmuş böyle böğrüme, elleriyle boğazım böyle yapışmış, sıkıyor sıkıyor bırakıyor, sıkıyor sıkıyor bırakıyor, sıkıyor sıkıyor bırakıyor. <laughs> Diyor uyanıyorum ya.
Aman sen çok kötü olmuşsun ustam. Allah sana kolaylık versin. Bunu bir hal çare bulmak gerek. Neyse ben takım çantasını alıp çıkıyorum. Az önce Bahar'a denk geldim. Buzdolapları bozulmuş. Onu tamir edeyim ben en iyisi.
Aa, dur dur sen tamir etme, ben giderim ya. Ben tamir edeyim. Çünkü Şevkat beni öldürmeye gelirse dükkanda bulamasın. Alternatif fikirler bunlar hep. Hadi ben halledeceğim onu. Tamamdır, o iş bende. Sen mukayyet ol dükkana.
Olur. Kolay gelsin.
Gel Cuma gel.
Galoşlarımı da takıyorum ya. Hijyen bizim işimizdir. Hiç merak etme, halledeceğim.
İyi aferin.
Nesi var bakalım bunun?
Çok ateşi var ya. Dün gece bir sağa dön bir sola dön hiç uyuyamadı. Sirkeli bez koydum alnına anca düştü ateşi.
Ne anlatıyorsun sen acaba ya?
Sen ne diyorsun be? Bu dolabın nesi olduğunu bilsem seni mi çağırırım?
Ama yine agresyonun tepelerde maşallah. Bir bardak suyla irmak kasırgası estiriyorsun yani. Allah Allah. Tamam bakacağım. Boşalttım bunun için sadece. Aa! Aa, Şevkat'i.
Nesi varmış buzdolabının Cuma, baktın mı?
Nereden çıktın lan sen?
Buzdolabından.
Şevkat ne olur öldürme beni Allah'ını seversen bak. Benim gibi bir dahi 100 yılda bir gelir. Bu topraklara bu yüzyılda ben nasip oldum. Ne olur bu topraklardan mahrum etme beni, öldürme beni Allah'ını seversen.
Sana son bir kıyak geçeceğim Cuma. Bahar'a soracağız. O ne derse o olacak.
Vay.
Ne diyorsun Bahar? Öldüreyim mi bunu?
Durduğun kabahat. Öldür gitsin.
Benden kaçabileceğini mi sandın lan mikrop?
Boş!
Hayır.
Kime ayırayım usta?
Kime ayıracağım ya?
Ayır dedin ya sen şimdi.
Ayır demedim oğlum ben. Ayır dedim.
Ben de aynı şeyi söylüyorum işte usta. Ayır dedin.
O ayır, o ayır değil be ya. Ay niye anlamıyorsun be ya? Dalmışım biraz böyle içim geçmiş. Kabus buldum galiba.
Dur tahmin edeyim. Şevkat mi?
Aynen.
Nasıl öldürüyordu seni?
Şu gırtlağıma çökmüş böyle nacizane biricik boynumu sıkıyordu böyle, sıkıyordu boynumu böyle, sıkıyordu. Nefes alamıyordum İsmail, nefes alamıyordum ha.
Ustacığım senin bu hayatın vallahi bak çekilecek türden değil he.
Sorma be İsmail. Vallahi benim bu Şevkat'in benim hakkımda ne konuştuğunu duymam bilmem lazım. Şevkat bir öğrenirse kafa kağıdını benim kaybettiğimi yemin ederim. Lime lime doğrar beni keser vallahi pastırmaya çevirir. Ay! Herkese elvamı dağıtırsınız öldürür beni o öldürür.
İrmik helvası mı olsun yoksa un helvası mı? Sen öldükten sonra ardından senin sevdiğin helvayı dağıtmak isterim usta.
İsmail ben genelde un helvası seviyorum ama ben öldüğüme göre kendi helvamın tadına bakamayacağım oğlum.
Doğru diyorsun. O zaman irmik helvası dağıtayım ben usta. Ben daha çok severim de irmiği.
Sen ne çok benim ölmemi istiyormuşsun be ya. Oysa ki ben senden Şevkat buraya geldiğinde önüne dikilip beni parçalamadan ustama dokunamazsın falan demeni beklerdim ama.
Allah Allah. Sen benim için kurar mıydın acaba o tarz cümleler?
Hayatta öyle cümleler kurmazdım senin için. Salak mıyım ben be ya?
Bir dakika ben salak mıyım?
Şimdi konuyu şöyle renklendirebiliriz istersen. İsmail'cim şimdi sen haftalardır benim yanımda çalışıyorsun ama hiç haftalık almıyorsun ve bu bayağı uzun bir aylar sürdü, değil mi?
Doğru diyorsun. Salağım ben.
Şimdi kendi derdinle benim kasma Allah'ını seversen benim derdim bana yeter be ya. Şevkat'in benimle ilgili ne konuştuğunu duymam lazım. Kahvede şu an ne konuşuyor bilmem lazım yani.
Nasıl duyacaksın? Daha adamın yanına yaklaşmaya korkuyorsun.
Doğru diyorsun. Bir metre yanına yak. Buldum. Ortam dinlemesi yapacağız. Böcek sokacağım kahveye.
Nasıl olacak o iş?
<laughs> İsmail sen biraz sonra Kafka gibi böcek olacaksın be ya. Kahveye gideceğim, telefonu açacağım, beni arayacaksın. Ben de buradan ne konuşuluyor dinleyeceğim.
Allah çok zekice bir plan he. Hem beni böcek olarak kullanıyorsun, hem kendini bana aratıyorsun. Bütün fatura bana yazıyor. 10 numara 5 yıldız beleşçi planı la.
Aynen öyle. Boşuna bilim adamı Cuma demiyorlar bana be oğlum. O kim lan? Parola.
Ne parolası lan?
İsmail, sen mi söyledin lan herkese parolayı? Bak parolayı biliyor bu adam.
Yok vallahi usta ben kimseye söylemedim yeminle ama ben sana dedim bu parola hiç güvenli değil, herkes söyleyebilir diye.
Tamam tamam neyse ne be ya. Anahtar bende açıyorum sen doğru kahveye. Hadi bakalım. Telefonun yanında değil mi?
He.
Tamam fırla. Fırla fırla. Geç bakalım abicim sen içeri. Hayırdır inşallah. Ne vardı arızalı bir şey mi var?
Demek nüfus cüzdanımı sen çaldırdın Cuma.
Vallahi Şevkat bildiğin gibi değil be.
Nüfus cüzdanımı kaplatmak için bana çıkarttırdın. O sırada kahveye giren bir yabancı çaktırmadan onu çaldı ve beni tanımadığın bir kadınla nikahladı.
Bildiğin gibiymiş be ya.
O zaman Allah rahmet eylesin Cuma.
Şevkat, hayır, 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 rüyaymış be. Ay aklım gitti ah Şevkat, sen bana ne yaptın be ya?
Ne yaptım oğlum ben sana? Son duanı et Cuma.
Hayır, hayır, bu ne be ya? Ay bu ne be ya? Kabus içinde kabus, rüya içinde rüya görüyorum. Ne oluyor bana be ya? Bu strese dayanamayacağım. Allah benim canımı aldı, kurtulan ben be ya.
Cuma.
Ay, dileğimin ilk defa bu kadar hızlı kabul olduğunu şahit oluyorum. Keşke başka bir şey dileseydim ha. Şevkat, sen gerçek misin bak ama?
İyi misin lan Cuma?
Ben iyi mi? Ben acıyor be ya.
Acır. Kendini tokatlarsan öyle hafiften acıma yapar. Oduncu Şevki geldi. Senin dükkan kapalıymış da bana bıraktı. Bunun artık motoru mu yanmış, elektrik mi gitmiyormuş, neymiş? Cuma ustaya götürüver de bir bakıversin dedi.
Bakarım ben ona, hiç merak etme. Bakarım, her tarafına bakarım onun, bakmalara doyamam ben bunu hallederim. Bakarım, çok teşekkür ederim, sağ ol.
Yalnız sen çok iyi görünmüyorsun. Bence bir doktora görün.
Doğru söylüyorsun Şevkat, ben hiç iyi değilim. Benim bir doktora görünmem lazım. Olsa sağ ol, teşekkürler.
Hadi eyvallah.
Ay. Allah'ım ya Rabbim. Gerçekten gelecek bunu böyle saplıyor, saplıyor, saplıyor. Beni öldürecek zannettiydim ben bana. Ay. Bu nasıl bir stresmiş? Uykulara uyuyamıyorum, titriyorum uykularda, rüya içinde rüya, kabus içinde kabus. Ne oldu acaba buna be?
Kardeş. <clears throat> Şefim.
Bakıyorum hemen bir dakika.
Eşinin çalıştığı lokanta burası herhalde.
Ya Esin ne diyorsun Allah'ını seversen eşim meşim ya. Tamam. Bakma ben şimdi milletin ortasında.
Neyi tercih ederdin? Hanımın mı deseydim?
Yok. Nikahlı karın deseydin, zevcen deseydin. Konuşturuyorsun laf ya. Tamam dün konuşmadık bunları. Lütfen tamam artık kapatalım ya.
Tamam, tamam haklısın. Da yani iç sesimi durduramıyorum, ne yapayım? Ben bastırdıkça o bir şekilde yüzeye geri çıkıyor.
Geç kalmadık değil mi biz? Tam vaktinde geldik, oh be ya, tamam hiçbir şey başlamadı değil mi? Merhaba yani.
Siz ne yapıyorsunuz oğlum burada?
Biz ne yapıyoruz burada İsmail? Biz ne yapıyoruz burada? Bir şey yani seninki çok böyle çetin cevizmiş, böyle olaylı olaylı şeyler olmasın diye biz yardıma geldik. Duyum aldım ben.
Ne biçim konuşuyorsun abi subuk seninki meninki.
Vallahi gelecek senin işin o olacak.
Ne, benimkini gelecek ben... Ha?
Ben de çok gıcık oluyorum şu lafa. O yüzden seninkini sana verirse hiç itirazım olmaz Cuma.
Benimkini bana verirsin derken ben tam olarak anlamadım. Nasıl yani o?
Şevkat'in seninkinden kastı yumruğu oluyor usta.
Aa, biraz önce o tamam bu burnuma kadar anladım ben. Ama sen şimdi şey yapma bak ateşi elinle tutmayacağım, maşayla tutacağım. Siz şimdi düğün öncesi böyle polis molisi olaylara girmeyin. Biz hallederiz tamam biz halledeceğiz onun için.
Ne abarttınız ya. Alt tarafı bir kızı yakalamaya çalışıyoruz yani. Tamam birkaç yerde kötü bir şöhreti var da. En fazla ne olabilir ki?
Ya kardeş bir gel ya.
Öyle deme en fazla ne olabilir ki ya neler olmaz ki ya.
Hoş geldiniz. Buyurun sizi şöyle alayım.
Aa yok biz oturmayacağız da kardeş. Bir hanıma baktıydık biz. Lütfen ne?
Ludmila.
Ludmila. Burada çalışıyormuş galiba.
Mutfakta çalışıyor. Çağırayım mı?
Yok çağırma da.
Çağırsın be ya.
Biz bir şey yapsak bir girebilir mi? Ah evet biz Litvanya'dan geldik.
Lütfen, bizim lütfen
Bak şu tarafta. Buyurun.
Ha tamam he sağ ol. Gel. Gel.
Buyurun.
Tamam İsmail biz de girelim. Gel bakalım. Lütfen ya bu. Neydi kızın adı neymiş?
Portfolyo diye benim.
Dur be ya biz hallederiz. Neydi kızın adı bakalım. Ha söyle bakalım. Hani...
Hangisi sizce?
Sence?
Bu ne ya?
Vallahi o ne be? Ay, kainat güzellik yarışmasının kulisine mi getirdi bu bizi, mutfağa mı getirdi bu kız? Nereye İsmail?
Yemin ediyorum tezenemden sonra dünyadaki en güzel kız olan Esin'den sonraki güzel kız bu.
Hop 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 sen evlisin oğlum, bekar olan benim yavaş.
Alo. Sapıttınız lan iyice. Çekil bak. Şu kız mı diyorum burada?
Başkası olamaz be.
Ludmila!
Dur lan bitti olay!
Biz şey bak, arkadan çık, ön kapıyı tutalım, gel. Dur! Ya konuşacağız, konuşacağız. Dur bir.
Koş ya, yakalamadan konuşamayacağız.
Dur!
Nerede? Uçtu mu kız, nerede?
Ya herhalde şu apartmanlardan birine girdi.
Dur dur. Ben bu çarpıştığım çocuk kağıt toplayıcı değil miydi?
Ne yapacaksın Şevkat? Ona da mı yardım edeceksin?
Ya ne alakası var? Bak burada dünya kadar karton var. Bunları niye almadı?
Doludur, çuvalı doludur hadi.
Ya o bebeğin o arabaya sığdırdığını sen kamyona sığdıramazsın. Yok, bu işte bir iş var. Nereye gitti?
Yuh, çuvala mı girmiş?
He, kimin karısı? Koş koş.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel tut makineyi gel. Tut makineyi gel.
Dur dur.
İsmail yakala bu. Hanımefendi sizle konuşmamız gereken çok önemli bir şey var. Bir saniye İsmail, İsmail. Çevrele İsmail, çevrele. Gel gel gel.
Helal la Cuma. Heh. Heh, kapat.
Lan İsmail buralar kedi gibi. Lan İsmail yakala. Ya.
Kadın engel tanımıyor. Bu nedir ya?
Yuh. Gel gel gel, tur tur atla atla atla, arka sokaktan yakalayacağım onu. İsmail git.
Ne oluyor ya?
Bas gaza, bas gaza. 100 TL vereceğim bak.
Yok ay.
Ha ha al. Gidelim.
Dur!
Ya biz neye çattık böyle ya?
Ya bu kadın profesyonel kaçıcı olmuş vallahi, bunu zindana kapat.
Atlayın yakalarız onu. Atlayın atlayın atlayın.
He Ludmila Hanım. Şimdi uçağa da binsen kaçamam.
Yani neymiş? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de yakalanırmış.
Benim memleketimde çekirge ne kadar istiyorsa o kadar sıçrar.
Ne oluyor? Ne oluyor ya? Hop.
Ne oluyor lan burada?
Bunlar sizin arabayı kurcalıyordu. Herhalde çalacaklar.
Ne yapıyorsunuz lan burada?
La kardeş bir anlamadan dinlemeden abuk subuk konuşma la.
Konuşursan ne olur?
Şevkat lütfen ya, bir sakin ol, hiç zamanı değil şu anda.
Bence de.
Ya bir dakika Esin ya. Görmüyor musun herifler gelmiş anlamadan dinlemeden atar yapıyor. Oğlum akıllı ol akıllı.
Olmazsan ne olur lan?
Şevkat!
Şey yapmayın. Dur tamam.
Dur Bela!
Kızım.
Dur! Buraya kadar. Artık kaçamazsın.
Benim başka şansım mı var?
Yok. Aramızdaki meseleyi çözmeden hiçbir yere gidemezsin. Ya sen neden bizden kaçıyorsun?
Ya kovalıyorsunuz. Kovalayan olunca bir de kaçan lazım. Siz kovaladınız, ben kaçtım.
Biz seninle konuşmaya çalışıyoruz. O yüzden senin peşinden koştuk bütün gün.
Hadi, hadi kaç yine. Kaç. Ne yapacaksın şimdi? Duvardan mı geçeceksin?
Kız sen ne anasının gözüsün makam sardın adamları başımıza çektin gittin sen şam şeytanı seni. Ay.
Siz polis misiniz?
Ha?
Benim oturma iznim var. Benim haklarım var.
Sus kız. Ne polisi, ne alakası var?
Ha, o zaman gazinodan geliyorsunuz. Siz benim maaşımı ödeseydiniz ben sizin mutfağı yakmazdım.
Mutfağı mı yaktın?
Salonu da yakmak istedim ama benim alacaklarım o kadar fazla değildi.
Maşallah sen bayağı azılı kundakçı çıktın ha. Çünkü benim de başımı yaktın da o açıdan ya.
Ben kimsenin başını yakmadım. Bir kere yakmak istedim ama günah diye yapmadım.
Sen bayağı belalı bir tipsin galiba.
Değilim ama öyle beni zorla yapıyorlar. Sizin bu arada benimle problem ne? Ben sizin ne yaptım?
Ha, nasıl anlatsak? Şimdi şöyle, biz bu adamla bir yuva kurmak istiyorduk ama sen buna engel oldun.
Sumoşeşe. Sen beni bu adamla sevgili mi zannediyorsun? Kim söyledi? Yalan. Ben bu adamı hiç görmedim.
Ne tesadüf ki ben de seni hiç görmedim. Ama kayıtlarda evli görünüyorsun.
Mümkün değil. Yalvarırsa ben seninle evlenmem.
Allah Allah, nedenmiş o?
Çok sert bakıyor bu. Bakışları deliyor. Laf dinlemez bu. Gider burnu dibine.
Saçma sapan konuşuyor.
Vallahi bir bakışta çözdü kız. Ben bunu nasıl anlayamadım ya hemen?
Bir de çaya çıkın isterseniz. Biraz daha muhabbeti ilerletirsiniz.
Ben zaten evliyim. Şevkat Yerimdar ile.
Memnun oldum. Ben Şevkat Yerimdar.
Ne?
Jeton düştü sonunda.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.